Sizi bakanken de takip ediyordum. Gerek dürüstlüğünüz, gerek çalışkanınız her zaman Rabbim inşallah yardımcınız olsun. Bu içimdeki duyguları da size dile getirmek istedim.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sayın Bakanım, teşekkür ediyorum.
Düzce Kundura Pilavı.
Kaşık alayım.
Buyurun efendim. Burası Türkiye'nin önde gelen turizm fuarlarından birisidir. Geçen yıllarda da bu fuarlara katılmıştık. Biz bu fuara katılmakla şehrimizi, bölgemizi Türkiye ölçeğinde tanıtmak istiyoruz. Geçen yıllarda katıldığımızda çok başarılı çalışmalar yaptık. Bugünkü bu fuarda da inşallah şehrimizi, Düzce'mizi tanıtacağız.
Uluslararası Turizm ve Ticaret Fuarı'ndayız. Bizler de Düzce olarak standımızı açtık. Batı Karadeniz Kalkınma Birliği şemsiyesi altında birden fazla Batı Karadeniz'deki vilayetlerimiz, ilçelerimiz ve belediyelerimizle beraber buradayız. Özelde Düzce'yi, genelde de Batı Karadeniz bölgesini tüm ziyaretçilere tanıtmaya çalışıyoruz.